Abi şu an kutuyu alıyor yerden. Bak şimdi içini açıyor, fark ederseniz altınların olduğunu gördüğü zaman direktmen çocuğun elini tutuyor ve geri dönme dediği zaman bak siz de fark edeceksiniz, şu anda çantasına koyuyor. İkinci kattan kutuyu sallamış atayım derken, çünkü biz sürekli ona diyoruz bir şey bulduğunuz zaman hani aşağı atmayın, direktmen çöpe atın. Çöpe atayım derken çöpe değil de çöpün yanına gel atıyor. Yani çöpe denk gelmiyor o zaman. İkinci katta oturuyorum. Çocuk ikinci kattan altınları kutunun içinde atmış aşağı.
Göster abi.
İkinci katta oturuyorum. Çocuk oradan altınları aşağı atayım derken altın olduğunu bilmiyormuş. Çöpün içine doğru değil de şu köşeye doğru geldi. Oradan alan bayan çantasına koyduğundan direktmen şu tarafa doğru gitti. Biz ilerideki kameradan baktığımızda net bir şekilde görünüyor. Yani altınları alıp cebine, çantasına koyduğuna dair.
Evet, ne söylemek istersin abi bana?
Ben buradan ona sesleniyorum. Allah rızası için bugün benim, yarın onun, öbürsü gün başkasının, eğer Allah korkusu varsa ondan bize değil de bize getirmese bile dahi muhtarlığa bırakabilir, en yakın karakola bırakabilir, camiye bırakabilir. Yani biz ondan bir ümit bekliyoruz. Sallıyor sallıyor elleriyle, açamıyor bant olduğu için camdan aşağı atıyor çöpe atayım derken, ama çöpe değil de şuraya düşürüyor yola. Ondan sonra annesine diyor ben aşağı attım. Hanım camdan bakıyor, kutu aşağıdadır. Bu çocuğu aşağı gönderiyor git al diye. Çocuk gelip bakıyor bulamıyor. Sonra hanım aşağı iniyor bulamıyor. Biz başka kameradan baktık. Bir tane bayan geliyor, kucağında çocuğu var. Kız çocuğu. Çocuğu yere indiriyor. Ayağını vuruyor kutuya, ses geliyor. Alıyor eline açıyor. Bakıyor içinde altınlar var. Direktmen çantasına koyup şu tarafa doğru gitti. Biz başka bir kameradan baktık. Net bir şekilde görünen bir yüzü var. Video şeklinde. O da polisler tarafından alındı. Bize vermediler tabii ki de. Şimdi haber bekliyoruz. Yani bulan, duyan biri varsa Allah rızası için bize geri getirirse memnun oluruz. Çünkü sonuçta biz yani kolay kolay kazanamıyoruz. İnşaatta çalışıyorum abim. İşçiyim işçi. Daha önce fabrikada çalışıyordum. 5 tane çeyrek altınım vardı. Onu da zar zor kazandık zaten ki bugüne denk. Yani dedik belki bir araba alırız, bir şey alırız diye. O da nasip olmadı. Gitti yani. Beni alan kişi beni görüyorsa, duyuyorsa Allah rızası için bize geri getirsin. Çünkü bazı sıkıntılarımız var. Biz onu bozdurup Ya araba alacaktık ya da o sıkıntılarımızı giderecektik. Borçlarımız vardı zaten ki. Benim çocuğumun canı sağ olsun. Hani Allah'tan ki çocuğum düşmedi de onlar düştü diyorum şimdiden. Mal çalışılır kazanılır ama gittikten sonra da insanın canı da sıkılıyor. Yani kolay kolay kazanılmıyor. Alan kişi de kendisi de biliyor. O da hani illaki çalışıyor, çalışandır. Birinci derecede yakın bir akrabamın bir hastalığı var. Ciddi bir hastalığı var. Cuma günü ameliyat olacak galiba. Eğer babası o zamana kadar bir şeyler bulabilseydi ben bunu bozdurup kendime araba alacaktım. Ama lakin bulmasaydı parayı ben bunları bozdurup hediye olarak ona verecektim. Boş vermeyecektim çünkü sağlık her şeyden de önemli.
Buradan alıp bu tarafa mı doğru gitti?
Evet.
Bu tarafa doğru.